Hepinize selamlar arkadaşlar. HİZOFREN kanalına hoş geldiniz. Bugün yine vampir köylü oynayacağız. İnşallah oyunu başlatırlarsa bakalım yine win alabileceğiz mi? Alırsa bir de niye almayalım?
Atacağım, Eray şarkı söyleyip duruyor. Tamam.
Kaltı.
Tamam.
Kaltı. Purple.
Efendim?
Purple.
Kanka parayla almıyorsunuz değil mi bak?
Evet.
Şarkı söyleyince beni at.
Sizin ben amına.
Vampirler iyi oynuyor. Helal olsun. Bu oyunu katmışlar ya.
Şöyle vampirimizi satın alalım. Bakalım alabileceğiz mi win? Diğer vampir kim? on numara. on numara kardeşim.
Bubblegum, sana gelsin double time.
iki numarayı kes. iki numarayı kes. Gel ben de kardeşim.
Restoran onarım hattını yaptım. Misafir odası içecek satın al görevim vardı. Onu yaptım. Elektrik kesintisi geldi. Yani etrafımda kimseyi görmedim.
Elektrik kesintisini açtı ya.
Ama oyun salonundaki görevimi yaptım. Atari oynadım. Daha sonrasında okuma odasına gidiyordum. Rapor geldi.
Arkadaşlar misafir odasına doğru yukarıdan aşağı iniyordum.
Ölür müyüm lan?
Bir kişiyle karşılaştım.
Daha bitmedi.
Işıklar kapalıydı. Tam belli edemedim kimdi ama o lobi tarafından geliyordu. Misafir odasında büyük ihtimalle o ya vampir.
Okuma odasındaydım. Görevimi yaptım. Ondan sonra yanıma biri geldi ama kim geldi onu unuttum.
Herkes de o da falan bilmiyorum da. Herkes de okuma odasındaymış ama kimse kimseyi görmemiş. Işıkları kapattı. Yani elektrikler gittiğinde elektriğe gidip elektrik tarafından ben açtım. Ha, görevlerimi tamamlıyordum. Bu, bu, kime vermek istiyorsanız artık ben
Bir şey diyeceğim ama işte. Manzaranın oradan oyun salonuna doğru gidiyordum. Elektrik kesintisini açmaya. Kimseyi de görmedim.
Arkadaşlar restorantın oradaydım. Depoya gittim. Depodan sonra rapor geldi.
Boş geçin ya.
İyi şu an.
Bence de bir. Yani boş geçelim.
İyi şu an iyi.
Durduk yere yine köylü falan asmayalım.
Bunlar da hiç konuşmuyor ama.
Ama ölüyü nerede bulduğunu söylemedi.
Lobide söyledi.
Efendim?
Dinlememişsin sen.
Hı, dur boş geçecekler böyle. On numara geliyor.
Bekle ha, saniye. Bekle.
Efendim? Bak. Bak şimdi iyice. Dur şu yan gitsin de.
Dedi. Bekle dedi. Saniye var.
Ya burada adam mı öldürülür? Allah'ın belası.
Yitip gidecek ömür ah. Arkadaşlar ölüyü güvenlik odasında buldum. Ee, bir kişi aşağıya doğru iniyordu. Numarasını bilmiyorum. Herkes bir konuşsun. Ee, tipinden hatırlarım. Daha sonrasında toplu konuşmada kim olduğunu söyleyeceğim.
Abi ya bak ölen kişiyi ben gördüm. Gördükten bir kaç saniye sonra report geldi. Bence dört numara yüzde yetmiş şansla yani reportladı. Bu kadar söyleyeyim. Başka da bir infom yok. iki ile altıyı görmüştüm. Ben altıyı en son gördüm ve direkt öldü report dört numara.
Bizden niye şüphelenmiyorlar ya?
Abi size bir şey diyeyim şimdi. Sen iyi ki de rapor vermişsin. beş numara zamanında rapor verdin. beş numara vampir. Herkes beş numarayı versin. Vampir çıkmazsa gelin öbür el beni eleyin.
Dostum beş numara diyorsun da bilmiyorum. Elektrik odasının önündeydim bu arada. Kesintinin oraya gidiyordum.
Bilmiyorum arkadaşlar, bir şey görmedim. En son depo, deponun oradaydım. Bir numara orada görevini yapıyordu. Ben de mutfağa doğru gittim. Bir görmedim. Boşuna köylü asmayalım arkadaşlar. Net info olsun.
Ee, benim güvenlik odasında onarım hattı görevim vardı. Ben onu yaptım. on numarayla birisi e, güvenlik odasına doğru gidiyordu. Elektrik odasına gittim. Ee, orada da onarım hattım vardı. Onu yaptım. Sonra deposu elde et görevim vardı. Oraya gidiyorken on numara beni gör, çıktı, beni gördü, girdi, geri çık. İşte gir çık yaptı. Ondan sonra mutfağa geçti. Bilmiyorum on numara neden öyle yaptın ki ölüyü de güvenlik odasında bulmuşlar.
Ha pardon, e, bir numara dedim de iki numara sen
yedi numara sen mal mısın oğlum? yedi numara mal mısın?
Bir şey vampir çıkmazsa Allah belamı versin.
Ben seni öldürseydim öldürürdüm. Seni izliyordum ben görevi yapıyordun diye.
Direkt beni,
Evet.
Ben infoyu söyleyeyim mi?
direkt beni eleyin.
net info söyleyin
Beni dinleyin bak.
Kimi?
arkadaşlar.
Bu elde beş numarayı
Kime verelim?
üç numara.
Abicim ben beş numara konuşan da ben seni öldürseydim öldürürdüm.
direkt direkt beni eleyin.
Ben köylüydüm, seni izliyordum. altı numarayı gördüm. Birkaç saniye sonra rapor geldi.
Kime veriyorum?
dört numaraya öldürüp reporta
Kime veriyorum?
Öldürdün zaten.
bastı ha.
Öldür, öldürdüydün zaten.
Kime veriyorum? Boş mu geçiyorum?
Bug'ım bu.
dört numaraya verelim bakalım ya.
Allah'tan ölmedim.
beş numara.
dört dört.
dörde eleyeceğiz. Sonra beşi, öteki beşten şüpheleniyor zaten. O da beşten şüphelendiği için beşe vereceğiz. O da ondan şüphelendiği için yediye verdi.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
on numara kardeşim, sakın yedi ile beşi öldürme.
Ya boşuna köle
Kimi öldürüyorsan öldür, tamam mı? yedi beş harici istediğini öldürebilirsin.
Tamam tamam.
Vampir misin değil misin? Şş.
Olsaydım çoktan öldürürdüm seni.
Belki güven vermeye çalışıyorsun. yedi numara kendi açtı. Gelin üçümüz dolaşalım, gelin. Gelin üçümüz dolaşalım. on numara sen git. Diğeri nereye gitti amına? Dostum gel gel. üç numara köylü gel gel üçlüye gezelim. Gel üç numara köylü.
Ben dedim kime karışıyorum?
Kes yediği ya, kes yediği ya, kes.
Ana oyun bitmiş zaten ama. Çok dolanıyordu yedi.
Çok geziyorsun Erdal. Çok gezenin ayağına bok bulaşır.
On numara demiştim ben.
Ne?
On numara demiştim.
Evet arkadaşlar, bir oyunda atalım dedim. Öyle demedim de. Hazır vampir vermişken bir oyun daha atayım dedim. Bedeş'ten.
Nasıl?
Neyse yedi numarayla benim. Dur. Sen ne güzel video şey video çalıyorsun diyecektim.
Şu lafı söyle.
Piyano çalıyorsun. Drop.
Delok, delok, su sesi. Delok, delok, water sound.
Bu adamlar nerede ama?
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Sekiz numara vampir.
Sikim seni kesmem lazım. <laughs> Seni kesmem lazım. Kestim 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 kestim. Kaç kaç kaç. Kestim, basamadan kestim. Allah'ım çok korktum ben. Benden çıkarken gördü beni.
Restoran tarafından geliyordum. En son birkaç kişiyle karşılaştım. Hangisiydi onlar bilmiyorum. Misafir odasına girdim. Yerde ceset vardı. Direkt raporladım ben. Bir görev tamamlattırmıyorsunuz ya.
Arkadaşlar biz okuma odasındaki şeyi yaptık. Gerçi onu da öldürmüşler. Kaç numaraydı o? üç yok. Bir numara mıydı ya? Bir dakika. Hatta o söndürmüştü de. Okuma odasının orada şeyi söndürdü. Ben sonradan yetiştim. Sonra çıktık. Yukarı doğru gitti. Onu da öldürmüşler. Yukarıda bir yerde öldürmüşler.
Arkadaşlar size net info vereceğim. İki kişiyi de söyleyeceğim. İkisi sabahtan beri beraber takılıyor. Kameralardan da gördüm.
Yapan kişi altı numara, on numara.
Allah Allah. Oo.
Maçka dönemi.
İyi iyi.
Topkapı Sarayı ne
Allah Allah. Vay be.
Kameralardan onları izledim. Bir de en son e, şey tarafından onlarla karşılaştım zaten. Neydi, restoran tarafından dedi ya. En son onlarla karşılaştım. Net info on numara, altı numara.
O değil de ben kimi öldürdüm ya? İkiyi mi öldürdüm?
dokuz numara senin kafan deniz ama içinde bir bir balık bile yok ya.
iki.
Vallahi helal olsun sana. Lan vampirlere baksana, bir, iki, üç, dört. Köyü katletmişler, sen diyorsun on ile altı, ben altıya safe'im zaten, bununla beraber görev yapıyorduk. Sen öyle dediysen demek ki sen sıkıntılısın biraz. Sen vampir olabilirsin arkadaşlar, ben yine dokuza veririm.
Yani biz onunla hep beraberdik. Zaten e, en son mutfağa geldik, yangın sönmüştü, tam diğerine gidecektik, o da söndü yolda. Restoranda kablo aldım, acil tedavi odasını yaptım, misafir odasına hiç gitme, geçmedik zaten. Onda safe'im. dokuz sadece bizi, bizi gördüğünü mü iddia ediyorsun yoksa beraber geziyorduk mu diye. Yani sadece beraber geziyorduk diye seni safe'leyebilirim ama değilse sensin o zaman, ama yedi sekiz kalıyor o zaman. beşin interneti gidiyor. yedi ve sekiz o zaman.
Evet, çok güzel.
Bana güvenin, ilk ona ver kanki, bak ilk başta ona ver, ondan sonra altıya ver. Çünkü net
Hayır, bir şey söyleyeyim mi?
Ben zaten geriye kalan iki tane vampir var zaten.
Değiliz.
dokuza verin arkadaşlar, dokuz. Altı numara direkt dokuza verin.
yedi ve sekiz, bence yediye verelim.
yedi on numaraya verin.
Hayır hayır, altı beni dinle. Altı beni dinle.
on numara.
Altı beni dinle.
Bence on numaraya verelim. on numara vampir gibi konuşuyor zaten.
Altı direkt beni dinle. dokuz. Bak bunlar vampirdir konuş.
on numara vampir. Buldum sana. <laughs> Şimdi bir de double attık mı? Köyüne a**arız. Tövbe estağfurullah.
Lan ulan dokuz numara.
Ne oldu? Hani görmüştün? Yaktın bizi ya.
Yaktın ya.
Çıktı hemen. Kaçtı baksana. Bir de gördüm
Lan dokuz numara. Geri zekalıya bak.
Geri zekalıya
Mal işte ya.
Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. <laughs>